Sevgili arkadaşlar, P U B G Mobile gündem kanalına hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Uzun zamandır P M T L izlemiyorum.
Sarmıyor ya, sarmıyor yani.
Gelmedi daha. Aa, şimdi geldi.
Ya depremden midir, neydendir bilmiyorum. Şu, bence şu ara verdikten sonra bir daha lig toparlayamayacak gibime geliyor. Bilmiyorum, beni sarmıyor hiç ya.
Beni de sarmıyor şu anda.
Olmadı ben girmem, girersiniz ya. Boş ya, zevk vermiyor ki. Oturup One Man Squad takılsam daha iyi şu an. Abi diğer sezon lig olursa katılır mısın demiş. Ya bilmiyorum kanka. Organizasyon aynı olursa katılmam büyük ihtimalle. Farklı bir organizasyon olursa ona katılırım. Bu şekilde devam edelim. Vatan Game'e bağlı arkadaşlar. Vatan Game devam edelim can derse farklı bir ekip bulunur. Turnuvayı düzenleyen böyle arka planda. Bu tarafla yapılır. Ona katılırım ama haricen girmem yani.
Organizatörle oturup konuştuğum zaman bu lige bir şekilde müdahale ettiklerini düşünmeye başladım. Bu şekilde sadece ben düşünmüyorum. Mezarcı'nın son yayınında bu açıklama sizce kafalarda soru işareti yaratmıyor mu?
Ya ben şöyle düşünüyorum mesela, e, diğer organizasyondayken diğer ekipler değişik değişik winler alınıyordu. Ulan şimdi organizasyon değişti. Biz win alıyoruz. <laughs>
Yani yazılan bir senaryo var ve herkes ona uymaya çalışması gerektiğini ve uymayan takımlara ceza kesildiğini gördüm. Birincisi, herkese bir main vermişler ama main fight'ını yasaklamışlar. Yani örnek veriyorum, Rozhok'ta yürüyen dört puan var. Onlara her şekilde vurup dört puan çekebiliyorsun. Ama sen eğer gidip onları vurursan senin puanını kesiyorlar. Şimdi e-spor'da da aşağı yukarı herkesin main'i belli. Ama isteyen istediği takımın main'ini atlayabiliyor. Bu bir stratejidir. Mesela Ersin Pochinki'ye atlıyor, Cihan Georgopol'a atlıyor. İzleyicilere ve yayıncıya saygı göstermek adına oraya atlamamak saygı göstermek anlamına geliyor. Ama sen bunu kural olarak getirirsen dışarıdan oyunu müdahale ettiğini gösteriyor. Lig boyunca birkaç kere X takım X takımı oyun başında vurduğu için puanları kesildi. Yani eğer bugün birisi P U B G Mobile'e başlarsa, uçaktan atlamayı öğrenirse P M T L liginde çok rahat on beş dakika yaşayabilir. Çünkü dışarıdan oyuna müdahale var. Sen eğer o adamı gidip vurursan puanın kesiliyor. Çifte standart uygulamalar oldu.
Bak dışarıda biri çıkmış. Bir, biri, bak hala gelmemiş. Adam gelmemiş. Atın anasını satayım işte ya. Ya da başlatın, üç kişi başlasınlar ya. Ya bir zahmet anasını, yapılması gereken bu. Zamanında gel gelinmiyor tabi. Atacaksın. Bitti, başlatacaksın. Ha oraya yazar oyundan düştük geliyoruz falan anlarım ama yani her maç aynı adamı, her maç aynı adam beklenmez.
Bir takım roster dışı oynattı ama hiçbir şey olmadı. Diğer takım roster dışı oynattığı için bütün puanları silindi. Eskiden Fury ekibinde oynayan Yunus Biat takımıyla lige katılmıştı. Çok başarılı sonuçlar almıştı ama puanları silindiği için ligden çekilmişti. Elemelerin olması gerektiğini, sürekli aynı yüzlerin olmaması gerektiğini vurguluyordum. Nitekim elemeler oldu. İlk dörde bakıyorsun, Ben Team, F F W takımı elemelerden geldiler. Çok güzel oynuyorlar. Ama elemeler bittikten sonra bir bakıyorsun bir önceki sezonda başarısız olan elemelere girip elenen takımları bir şekilde Sat Başkan tekrar lige dahil ediyor. Sonuç takıma bakıyorsun Vinto, Deni, C S R. Aynı takımların oynayış tarzına bakıyorsun. Anlamsızca saçma şekilde P K D'ye erken rotasyon atıyorlar.
Burada McLaren var, ona gideceğim de şurada şerefsiz tosbalar üstümüze oynuyor mu
Vay anasını, takıma baksana.
Abi dikkat et ya.
bilmiyorum. Ya oynuyorsa ta an- analarına küfür ederim yani o derece yani. Geçen sezon oynadılar, bu
Oy oy.
Ben sana abi.
sezonda millet köpekliğini yapıp oynarlarsa devam etsinler. Ne diyeyim köpek olmaya. Lan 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 neler şurada oturup bir on dakika konuşsam neler neler söylerim de böyle ispatlı mispatlı. Aa, webcam'in şarjı gitti. Ama gerek yok. Dur değiştireyim onu.
yirmi metre karşısında bayılan X takım oyuncusunu vurmuyorlar.
Abi benim kolum yok çünkü.
Ama üç yüz beş yüz metredeki kulübede olan bir kişiye sprey atmaya başlıyorlar. Tutarsız oyunlar sergiliyorlar ve ligin kaderini değiştiriyorlar. Bu takımların kadrosunu belli ediyorlar. Ya kısacası bana göre lige dışarıdan müdahale ediliyordu. Ve ben bunu gördüğüm için biraz soğumuştum. Bu çifte standart davranışları Cihan da fark etti, WİTA T V de fark etti ve bunu yayınlarda dile getirdiler.
Ee, sevgili chat, benimle birlikte sunum yapan Eren'i e, organizasyon bir şekilde e, görüşmüş olmama rağmen, bu bir misafir e, davet ettiğimi söylemiş olmama rağmen e, bir organizasyonla bir sıkıntı yaşıyorum. Misafire e, yönelik yapılan bir takım bir saygısızlıklar, bir şeyler oldu galiba. Arka planda e, özelden e, konuma böyle mesajlar falan atılmış, bir şeyler olmuş. Ben e, şoktayım şu anda. E, profesyonel bir iş yaptığımızı düşünüyordum ama <laughs> sanırım profesyonel olmakta zorlananlar var aramızda. Ee, sorun yok. Bir sonraki sezona e, başka bir organizatör buluruz ve daha profesyonel insanlarla çalışırız. E, benim e, konuğuma yapılan bu saygısızlıktan dolayı ben e, bu sezondan itibaren, bir sonraki sezondan itibaren e, bu organizatörle çalışmama konusunda şu an, tam şu anda e, karar aldım. Şu turnuvada yemin ediyorum var ya, vatangame nokta com gibi değerli bir e, sponsor olmasaydı yemin ediyorum şu saatte bırakıp gidebilirdim bile arkadaşlar. Yok arkadaşlar, sezon bittikten sonra bir sonraki sezonda ben olurum. Onlar olmaz. <laughs> Sonuçta organizatör her yerde var. Parayı verirsin, yaptırırsın. Zor bir şey değil yani.
Bunu gören organizatör WİTA T V'ye kesmeye çalıştı. Ama unutmayın, su her zaman yolunu bulur.
Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ee, burada hep herkes kendi izleyicimiz kaldığı için söylüyorum. Şimdi bu e, şeyi biz S A T organizasyon ekibiyle yapılıyordu arkadaşlar. Vatan Game'in sponsorluğunda. Odayı falan kurup e, hile var mı yok mu e, ya da teknik problemleri e, çözmeye çalışan ekip S A T ekibiydi. E, daha sonrasında da e, Vatan Game organizasyonun değiştirilmesini istedi ve birçok takım da bu şekilde böyle istedi. Böyle isteyince e, or, o, S A T ekibinden alınıp resmi e-spor turnuvası yapan bir ekip var. Hani hiçbir şekilde e, bireysel konuşmanın bile olmayacağı. Ama mesela örnek veriyorum. S A T ekibindeki birçok kişiyle ben birebir sohbet edip muhabbet edebiliyordum. Ya da diğer takımlarda o şekilde. Ama bu tarafta öyle bir şans yok. Bu taraf resmi ve bir o kadar da e, şey hani eşit davranılabilen bir yerdi. Organizasyon ekibiydi. İşte o tarafla anlaşıldı ve bugün ilk defa orada yapıldı. Ve e, şöyle bir şey var. Şey taraf, nasıl söyleyeyim, şeffaf bir taraf. Yani bir problemim olsa ben gidip ona ulaşamayacağım. Önce birilerine ulaşıp birine ulaşıp ileteceğim. Onlar da onlara iletir gibisinden. Ve bugünün bizim yüz on puan çekmemizde bazen bir diyorum yani. Yani bütün problem o tarafın organizasyonu muydu? Ama ben tam anlamıyla ona bağlamak istemiyorum. Güzel de oynadık bugün. Ee, çok güzel puan çeken takımlar puan çekememesi, bizim hep az çekip e, günde bir win'i zor alan bir takım olarak bugün yüz on puanlara kadar çıkmamız gayet şaibeli bir durumdu. Güzeldi. Elimize kolumuza sağlık arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır, zevkli geçmiştir. S A T ekibinde eline koluna sağlık, aylarca bize yardım etti, destek oldu arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ee, artık resmi bir e-sport turnuvası gibi turnuva odası kurulup o şekilde oyun devam ediyor.
Sevgili arkadaşlar, kendi düşüncelerimi, Mezarcı ve WİTA T V'nin açıklamalarını dinlediniz, izlediniz. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce organizatörün değişmesi P M T L için hayırlı mı olacak? Bir önceki organizatör çifte standart uyguluyor muydu? Olması gereken yapıldı mı? Yoksa siz eski organizatör iyiydi, orada kalmaları gerektiğini düşünüyor musunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.